Arkadaşlar.
Merhaba, selamu aleyküm ve aleyküm selam. Size Nemrut'un hikayesini anlatacağım. Hepsini o devrin insanları bir gemiye binmişler. Nemrut daha bebekmiş, anasının kucağındaymış. Allah emretmiş, rüzgara fırtına kalkmış, fırtına denize kalkmış. Denizde devrilmiş gemi. Devrilmiş. Ondan sonra herkes öldü gitti. Nemrut'la anası kaldı. Allah Teala Azrail'e emretti, dedi git onu anasını da denize at. Gitti onu anasını da denize attı. Böyle bir tahta kalmış. Bebekin o devri kundakları varmış. Bebekin kundağı burada kaldı. Rüzgara emretti, dedi git o tahtayı salla, onu beşi gibi salla. Bir hayvanı da aslanmış herhalde, aslan mı, kaplanmış, birine emretmiş, git onun memesini ona emzir demiş. Onu emzirmiş, emzirmiş, git gel emzirmiş, Nemrut büyümüş, o hayvanla beraber ormana gitmiş. Sonra büyümüş, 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 demiş ben ilahım. Sümme haşa ben Allah'ım, bu dünyayı ben yarattım demiş. İbrahim Peygamber de karşı çıkmış. Sen ilah değilsin. Öyle işte onların putları kırıyor. Onlar da İbrahim'e ateş yakıyorlar. İbrahim'i mancıka koyuyorlar. Atıyorlar ateşin içine. Ateş onu yakmıyor. Allah emrediyor ateşe. Sen İbrahim'in bir tüyü yaksa ben seni cehennem ateşinde ebediyen ateşe ateşle korkutayım. O da Cebrail koşu diyor ki ya kardeşim İbrahim, bana ihtiyacın var mı? O dedi benim ihtiyacım, benim Rabbime ihtiyacım var. Sana ihtiyacım yok demiş. Yakmıyor, Nemrut da bakıyor ki güllü gülistan oldu. Hiç bir tüy yakmadı. O ateşin içinde secde ediyor. Utanmış, bir, bir zaman utanmış. Utanmış. Sonra yine askerleri toplamış, ona savaş açmış. Savaş açmış. İbrahim'in savaşçısı da bu sivrisinekler var ya. O küçük sivrisinekler gelmişler, gelmişler. Nemrut'un askerleri gözüne girmişler, atların gözüne girmişler. Hepsini yok etmişler, hepsini öldürmüşler. Bir tane topal sinek varmış. O da demiş ki, Allah çok ağlamış, çok demiş, niye ki ben topalım, sen bana bir görev vermedin. Hep ağlamış. Allah-u Teala da demiş sen git, Bunun üstünde şey yapıyor, yavaş yavaş onu burun, burnun delikinde git beynine gir. Git orada beynini dolaşıyor, bu başı ağrıyor, bu yani nasıl oldu da feryat figanı arşa çıkıyor. İbrahim Peygamber dedi ben doktorum de, ilahım de, yani doktorum gelip seni iyileştireceğim de. Böyle bir balyoz demir üstüne keçe bağlı bağlı, o keçe ne de kafanı böyle yap, o bilmiyor, o zannediyor sade keçe. Kafanı böyle kafasına bir iki darbe vur, orada geberi cehenneme gidiyor. Ya öyle işte. Bir gün de Azrail, Allah-u Teala Azrail'e sormuş. Bu gerçek yani. Demiş ki ya Azrail, sen o kadar ruhlarını alıyorsun, o kadar çocuklar, ihtiyarlar. Sen hiç kim yani birine çok böyle acıdı mı? Üzüldü mü? Acaba bunun avukatı ne oldu? Bu kişinin ne oldu? Demiş ya Resulallah zaten ben hep düşünüyorum. Bir gün hani fırtına kalktı, gemi devirdi ya. Bir çocukla bir anası kaldı. Sen dedi ki git anayı da denize at, ruhunu al denize geçsin. İşte o bebekin avukatını hep düşünüyorum. O bebek ne oldu acaba? Demiş sen onu mu düşünüyorsun? Dur ki ben sana göstereyim demiş. İşte o bebek Nemrut'tur demiş. Bana karşı çıkmış dedi ben bu dünyayı ben yarattım. Ben bebeki doğurtuyorum, ben bebeki öldürüyorum, ben şöyle yapıyorum. Aa, o Nemrut'tur o bebek demiş. Azrail aleyhisselam demiş ben de hep düşünüyordum. Ben dedim acaba bu bebek ne oldu? Ya.
Çok teşekkür ederiz. Nemrut hikayesini sizden dinlemek süperdi.
Çok sağ ol efendim.
Çok profesyonel bir şekilde anlattınız Nemrut hikayesini.
Aa, size de afiyet olsun, dondurma yediniz. Lambamız yani ışığımız gitti, biz lamba yakmışız.
Çok teşekkürler İslim Hanım. Süper bir süper ve profesyonel bir şekilde hikayenizi anlattınız.
Size.
Sizden bir sonraki bölümümüzde Hazreti İbrahim'in hikayesini dinlemek isteriz. Teşekkürler.
Hmm. Hazreti İbrahim ondan sonra da.